Magazin Bahane.
Ne düşünüyorsun? Bizim üç altın kız bir araya gelmiş. Nilgün, Saba, Nükhet.
Evet, altın biliyorsun değer kazanınca bunlar ortaya çıktı. <laughs> Talk show gibi şey de yapabilirler. Ekranlara bağlarlar.
Kanal kapanır.
İşte ona göre yapacaksın. Kanal kapatacak şekilde yapmayacaksın.
Abi bu bir şey, hayatım.
Bak format kaynat bakalım yapacaksın. Sınırlarını belirleyeceksin.
Oo, bu üç kadından müstehcenliği aldığın zaman geriye hiçbir şey kalmıyor. Kadın erkek ilişkileri teması üzerinden gitmeselerdi de daha başka bir şey mi yapsalardı?
Yo, üçü de yo, bulmuşlar birbirlerini. Aynı problem yok. Mesela erkeklere bakış açıları bakıyorsun aşağı yukarı üçünün hemen hemen aynı. Bir fark yok.
Tabii. Kadına çapkını yakıştıramayan bir kitle var. Çok büyük bir kitle. Kadın çapkın olmaz.
Yakıştıramayan değil. O kelimeyi konduramıyor.
Flörtöz olur.
Flörtöz olur. Da yumuşatmaya çalışıyorsun. Kadın çapkın olur.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, iyi pazarlar diliyoruz. Magazin Bahane'ye hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu, bildiğiniz üzere sevgili Hakan Solaker'le birlikte haftaya damgasını vuran magazinel gelişmeleri sizler için derliyoruz, toparlıyoruz, en güzellerini seçiyoruz ve hafta sonu sizi biraz gündemin ağır havasından kurtararak magazinel bir e, atmosfere sokuyoruz. Yalvaç Grup sponsorluğunda sizlerle bir aradayız bildiğiniz gibi. Bu noktada Yalvaç Grup'un en gözde e, markası diyelim. Şaşalı, Şaşalı Ataşehir Yeni Nesil Eğlence Mekanı e, İstanbul başta olmak üzere tüm Türkiye'ye nam salmaya başladı eğlence anlayışı. Yeni nesile farklı bir bakış açısı sunuyor. Bu noktada kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve pazara damgasını vuran gündem maddesi Nükhet Duru, Nilgün Belgün ve Saba Tümer. Üçü bir araya geldi ve bir müzikli gösteride buluştular. Ve bu noktada tabii ki işin P R'ı gereği dolaşmaya başladılar programları. Gündemler hep erkekti. Yorumlarda buluşalım. Bakalım Hakan Solaker ne diyecek? Ben ne yorum yapacağım? Sizler neler söyleyeceksiniz? Nilgün'ün, Nükhet'in ve Sabah'ın bitmeyen erkek muhabbetinde. Buyurun. Hakan iyi pazarlar, hoş geldin.
Canım severim pazarları. <laughs> Pazarlar ne yazarlar diye. <laughs>
Ne düşünüyorsun? Bizim üç altın kız bir araya gelmiş. Nilgün, Saba, Nükhet.
Evet, altın biliyorsun değer kazanınca bunlar ortaya çıktı. <laughs> Altın bizim e, işte sanat camiasının altın kızları da bunlar.
Ha.
Ama e, eğlendiriyorlar. Güzel iş yapıyorlar. Çünkü yani Nilgün Belgün olsun, Nükhet Duru olsun. Bunların içinde en genç olanı Saba Tümer zaten.
Saba Tümer. Hı hı.
Yani en genç olanı. Bilmiyorum ama ben hoşuma gitti yani kaynat bakalım diye. Hani iş, iş, iş de güzel yani kaynat bakalım. Kaynatacak en güzel üçlüyü de bulmuşlar yani. Bunlar değil aslında. Bunlar yanlış ama fokur fokur.
<laughs> Fokur fokur kaynarlar.
Kaynamak bunların yanında melek gibi kalır.
Tabii. Şimdi üçünü ayrı severim.
Ayrı severim yani hakikaten.
Ayrıca da Saba Tümer'in de programı var biliyorsun ki.
Ha, evet. Ki bence zaten ekranda olması gereken, ekrandan hiç uzak kalmaması gereken de bir isim ve bir renk.
Bunun dışında.
Kesinlikle onu düşünüyorum. Saba ile ilgili. Üçünü ayrı ayrı çok severim. Ayrı ayrı çok güzel programlar yapmışızdır her biriyle.
Enerjik enerjik. Hala enerji. Bir kere çok büyük, çok güzel enerji veriyorlar.
Enerjileri çok güzel. Lakin gel gör ki şu olay.
Sen bir yerden gireyim diyorsun yani.
Ee, ya şu olaya
Bak geliyor geliyor. <laughs> Şey şey.
biliyorum bak canımı, canımı okuyacaklar. Biliyorum. Başta Nilgün olmak üzere.
Yılan. <laughs>
Yılan. Ya arkadaş çok sıkılmadım mı ben bu muhabbetlerden ya? Bu erkek muhabbetinden. Yani tamam aldatıldınız abi.
O kadar yapma dedim, yapma Gökay dedim, dinlemedi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Tamam abi aldatıldınız eyvallah. Nilgün'üm tamam anladık. Telesekreterle bastın. Telesekreter şey paralel telefondan mı dinlemiş? Telesekreterden mi dinlemiş? Tamam anladık.
Ya sonuçta basmış.
Ama basmış. Sonra bir tane adamı aldın, evlendin, sonra boşadın, sonra tekrar bir baktım ben yanlış mı yaptım dedin. Döndün, tekrar evlendin, sonra tekrar boşadın onu.
İki tane eşine de iki de kızı var ayrı ayrı.
Ha, tamam. Ondan sonra orkestra kurdum, hepsi bir or- Ya biz abi çok biliyoruz. Hani kadın erkek ilişkileri teması üzerinden gitmeselerdi de daha başka bir şey mi yapsalardı? Bak mesela ben bunu, bak mesela Beyazıt Öztürk'te de biz bunu zamanında yaşadık.
Ama şimdi bir dakika.
Bak Beyazıt Öztürk'ü çok severim.
Mesela
Ee, Beyaz Show çok güzel bir marka.
ben de çok severim.
Ama tamam.
Hala da yapılamadı biliyorsun ki. Gelmedi yani.
Ama Beyaz'ın son döneminde mesela Okan'la Beyaz'ı birbirinden ayrı kılan da buydu. Okan kendini hep yeniledi. Hep değiştirdi. Format değiştirdi. Çat diye değiştirdi abi.
Ama ama hemen her sene yaptı ama o.
Disko kralı dedi, Zaga dedi, bilmem ne dedi, onu dedi, bunu dedi.
Ya dada dedi, mada dedi, bir şeyler dedi yani.
Hepsini yaptı. Tamam mı? Masaya döndürdü konuyu. Talk show'la başladı, bilmem ne falan. Yaptı. Hep değiştirdi. O Beyazıt Öztürk'se ne kılığını değiştirdi, ne espri anlayışını. Yani biz artık son dönemde Beyazıt Öztürk'ün hangi kıza espriyle asılacağını, nerede kahkaha krizine gireceğini, nerede ağzından buradan bir şeyler pışkırtacağını, e, kime nasıl kompliman yapacağını, nerede ayağa kalkacağını, hop şu ceket ilikleme olayını.
Ama izleniyordu.
Biz artık Beyazıt Öztürk'ün her hareketinde bir sonraki hamlesini bilir noktaya gelmiştik. İyi televizyon izleyicileri.
Doğru.
Şu anda da diyorum ki evet bu fikir çok güzel bir fikir. Nilgün'ün, Sabah'ın ve Nükhet'in bir araya gelmesi.
Yürüdükleri yer de erkekler.
Tamam. Ama abi yani ha yani bir tanesi diyor ki yakışıklı olsun.
Yani ana konuları erkekler.
Birinde işte tipsize selam vermem. Öbürü diyor ki kırkından
Öteki, öteki de <laughs> soru selam vermem. Peki sorsana onlar kaç yaşında?
ondan sonra.
Onlar selam verir mi?
Yani anladın mı? Hani aslına bakacak olursan tövbe estağfurullah şimdi Nilgün kesecek beni. Hani nefes alsa yeter pozisyona gelmişsin, anladın mı?
Konuş.
Hani ne yapıyorsunuz abi?
Yeter daha. Ömrümüz boyunca bunları dinledik. Yetmedi mi? Biraz daha güncel olmaları gerekmiyor muydu?
Dikkat ediyor musun? Ee, yani
Bir de Nükhet Duru tight olayından sonra büyük patladı biliyorsun.
bir de
O da dans neydi gördün mü?
bir de işte o dans derken bir de o dans artık çok eskide kaldı, mazide kaldı.
O dans da Mahmure'de, yani Mahmur Nükhet Mahmure'de kaldı abi.
Bak sen demin yeni, yenilikçilikten bahsediyorsun ya demin.
İstediği kadar bak.
Kaldı kaldı. Kaldı kaldı.
Kılığın, kıyafetin Gülşah Saraçoğlu olabilir. Gülşah çizer sana çok güzel giyersin.
Kendi de modacı.
Tamam, eyvallah.
Kendi diker, eder, yapar.
Var yeteneği, evet. Ondan sonra e, Gülşah çok güzel bir kere Nükhet Duru'ya işliyor kıyafetleri falan, bir şeyler yapıyor. Ondan sonracığıma. Ee, mesela şeyde patladı Nükhet Duru. O tight muhabbet.
Tamam doğru. Eleştir zaten eleştirildi de zaten.
Kadınlar poposu bilmem ne falan filan giymeyi ha, eleştirildi de.
Eleştirildi de zaten yani.
Orada da büyük şey. Ha aslına bakacak olsam bunun net konuşulmak için yapıldığından adım kadar eminim.
Zaten amacına ulaştı.
O yırtmaçın, o yırtmacın o hareketle iç çamaşırını, donu kilodu bilmem neyi göstermeyeceğini yılların Nükhet Duru'su kestirememiş olamaz.
Yo, büyük tecrübe, asla unutmaz da.
Ee, ha o bilir o, onu bilir, o onu özellikle yapmıştır.
Büyük tecrübe. Ama benim söylediğim.
Ona göre de bir kilot giymiştir. Öyle bir kilotu da normal şartlarda Nükhet Duru'nun giyeceğini de tahmin etmem. Berlin duvarı gibi bir şey giymiş oraya yani. Dümdüz böyle.
Tabii canım.
<laughs> Anladın mı? Hani Nükhet Duru'nun o işveli, o cilveli, o esprilerde, o muhabbetlerde bir kadının ooo neler giyiyor olması lazım yani. Anlatabiliyor muyum?
Çelik don falan mı giydi diyorsun? Ne yaptın?
<laughs> Neredeyse çelik don giymiş yani.
<laughs>
Hani belli. Hani frikiyi vereceksin de derli toplu verebildiği.
Ama şimdi öyle bir üç, öyle bir üç kişi
Tedbir alınmış. Ama Nükhet Duru, çok özür diliyorum. Nükhet Duru Mahmure'de kaldı abi.
kalmış tamam zaten.
Mahmure dansları hala.
Mamurede kalmış.
Yani
Çünkü o dansı o da yenileyebilir. Yaşla alakası yok. Artık o kadar çok e, figür ve dans olayı var ki bir de hareketli. Çok hareketli.
bak mesela Nilgün Belgün elimden gelse Nilgün'ün mesela sahne kıyafetlerine acayip el atmak istiyorum.
Onu da Gülşah Saraçoğlu bel atsın.
E, atmalı mesela.
Çünkü Nilgün Belgün bence e, o güzel bir kadın. O güzelliğinin dışında iyi, iyi giyinmiyor.
Çok güzel bir kadın. Bir kere acayip seviyorum.
Bak iyi giyinmiyor.
Nilgün'ün bak, Nilgün'ün ben yüreğini çok seviyorum.
Kim güzel giyiniyor musun? Saba güzel giyiniyor.
Saba da güzel. Saba da Gülşah'tan giymiş ama bu arada.
Ama güzel, sonuçta güzel giyiniyor.
Ee, güzel giymiş. Bak zor bir proporsiyonu var Sabah'ın. Proporsiyonu zor bir kadın. Ee, boyu itibarıyla zor bir proporsiyonu var.
Tamam, kısa boylu. Zaten ikisinin de en kısası o.
Ee, basen baskın bir kadın. Zor bir proporsiyonu var.
Fizik zor.
Fizik zor bir fizik. Çok güzel taşımış. Ee, Gülşah çok iyi işlemiş. Nilgün'e de el atılması gerekiyor. Neden? Nilgün'ün bir tarzı var. Aşk ve komedide oturdu bu tarz. Hep buradan gidiyor. Şu eldiven olayı, bayılıyor o eldiven detayına. Tamam mı? Herhalde falsoları kapatmak adına falan kullanıyor diye tahmin ediyorum.
Aa, hafif böyle bir kantomsu kıyafetler tercih ediyor. Daha böyle fırfırlı, daha bilmem neli vesaire.
Neden o? Tiyatrodan gelen bir kültürle alakalı bir giyim. O, o, tiyatrodan gelen bir kültürle alakası.
Nasıl? Nereden gelen kültür? Ha, tiyatro kültürü olabilir. Ben de Trendyol'dan gelen kültür olarak alan nereden gelir?
Trend yoldan eve eve getiriyorlar. <laughs> Onlar direkt
<laughs> Körler sağırlar birbirini ağırlar bizde.
oradan direkt eve getiriyorlar.
Ondan sonra e, Nilgün'ün mesela biraz daha Nilgün'ü kantovari kıyafetlerin dışında daha e, hoş taşıyacağı kıyafetlerle sahnede görmeyi çok arzu ederim. Bir tek burada kırmızı renk fark etmiş. Nilgün zaten siyah ve kırmızı kadınıdır. Ondan sonracığıma e, çok matrak bir kadın. Ya Nilgün çok komik bir kadın. Bak ondan izin almadan belki özür diliyorum Nilgün.
Öyle ama zaten.
Ee, biz estetikçiye gittik. <laughs> Tamam.
Eyvah.
Dur.
Ben karış, ben yokum.
Tamam. Estetikçiye gittik. Şimdi Nilgün e, ilk başta tanımak istiyor. Tamam mı? Haklı.
Yok.
Yılların suratı. Anladın mı? Hani ya da vücudunda herhangi bir şey emanet edecek. Gittik. Ondan sonra şimdi benim dedi hiç dedi estetikte dedi şeyim yok dedi. Genelde dedi minik dokunuşlar dedi bilmem ne falan. Şimdi ben bakıyorum böyle, tamam mı? Karşısında oturuyorum. Ondan sonra kızı da bizle beraberdi. Ondan sonra doktor, ha.
Oylum mu?
Ondan sonra sohbet ediyoruz. Bilmem kızgınım şu arada şey yapmıyorum. <laughs> İsmini söylemiyorum.
Ben söyledim. Ben kızgın değilim.
<laughs> Neyse. <clears throat> Oturuyoruz sohbet, muhabbet falan. Nilgün dedi ki yani estetikte çok muhitime uğramamış estetik benim. Peki olabilir, saygı duyarım. Ondan sonra şimdi doktoru sevdi. Doktoru sevdi, ortama da alıştı. Çayı kahveyi de içtik. Biz bayağı böyle bir kahkahalar başladı uçmaya. Ondan sonra Nilgün başladı ufaktan anlatmaya. Şimdi de zamanında sadece şu bölgeme bir dokundurmuştum diye girdi konuya. Tamam mı?
Eyvah.
Ondan sonra dedi şu bölgede dedi, şu dedi kupunu aldılar dedi, bilmem neyi kaldırdılar bilmem ne. Ondan sonra dedi bir de kafasını <laughs> şuradan aldılar, ben böyleyim ben. Yok ne?
İyi ki gelmemiş kapısına yani. Lan kapısından çıkmamış ki. Ana.
<laughs> Bak biz buna ya yarım gün falan gülmüşüzdür biliyor musun? Hiçbir şeyim yokla başladı. Ama hakikaten bu arada estetiğe, bu arada estetiğe karşı gerçekten şey, e, otokontrollü, güvenmediği hiçbir insanı ve çok uzun yıllar içerisinde.
Ana. Kadın gittiğinde botoks olmamıştı yani. Ne? O ayrı. Tamam anladım.
E, ondan sonra bu bahsettiğim şeyler de ihtiyaç dahilinde yapılmış olan meseleler. Kolay kolay Nilgün Belgün yani orasını burasını gerdirip de dolaşan kadınlardan değil, o da ayrı.
Ya herhalde canım, tabii ki.
Ama böyle de bir anımız, esprimiz var. Özetle ez cümle şunu söyleyeceğim. Yani bu daha modern, aldatma, aldatılma bu. Ya arkadaşlar sizin hayatınızı zaten biliyoruz.
Fakat burada en dezavantajlı durumda olan Saba Tümer.
Didik didik biliyoruz hem de. Niçin?
Şimdi hiç evlenmemiş. Bunlar, bunlar tecrübeli.
<laughs>
Saba Tümer belli ki bir ilişkiden girmiş, bir ilişkiden çıkmış, nikah yapmamış. Evlilikten korkmuş anladığım kadarıyla. Evliliğe girmemiş, çocuk düşünmemiş, çocuk da yapmamış, yaş gelmiş.
Hı hı.
elli ikiye zaten. Bu saatten sonra da elli iki.
elli iki oldu mu Saba ya?
elli ikiden sonra Saba e, beraberliklerine devam etse de çocuk, bizim kızlar e, milattan önce mi milattan sonra mı?
Bizim kızlar kaç yaşında oldular? Ya hakikaten ya.
<laughs>
Nilgün'le şey kaç oldular?
Vallahi ben de merak ettim. Buradan bakacağım. Sen Nilgün'e bak, ben Nükhet'e bakayım.
Tamam bakayım ben de Nilgün. Nilgün'ü bana kaktırdı yine.
Ee, <laughs>
Dur bakayım. yetmiş bir.
yetmiş Nükhet'te.
yetmiş, yetmiş bir.
Ha, Sabah'dan da emin olayım. elli iki dedim. O zaman ona da e, güzel bir şey söyledin. Yani Sabah'dan da elli dört. elli iki, elli dört.
elli dört.
iki de iki yaş şey yapmışım ben.
elli dört. Tamam.
O da yetmişli. elli dört yaşında. Sonuçta onlardan e, yani oldukça genç.
Hı hı. Yani biraz daha modern.
Ama hiç evlenmemiş. Bir tecrübesi yok. Mesela sen Sabah'a evlilik tecrübesiyle iyiyi kötüyü anlattıramazsın. Bunların ikisi de anlattıramaz.
E tabii. E, zaten şey enteresan bir ku-, yani
Ço- çoluk yok, çocuk yok. Birinde iki tane kız var, birinde bir tane Dikran Masis'ten olan bir çocuk var.
bak bak bak. Ekibin en çapkınını soruyorlar. Nükhet Duru, Nilgün tabii ki o her şeyle flört eder diyor. Ondan sonra
Ya Nükhet de çapkındır.
e, Nükhet de zaten şey yapmıyor. Sabahdan cevap gelmiş. Ha, provalardan çapkınlığa vakit bulamıyoruz.
Hangi provalarda?
İşte ya bu işlerin provası.
<laughs>
Nilgün'e göre cinsellik ilişkinin yarıdan fazlasını ayakta tutan yegane unsur. Ondan sonracıma. Ee, işte ilişkide aldatılma muamelesi, Nükhet Duru da şey yapmış, aldatılmış. Nilgün hakeza, zaten biliyoruz bunu. Sabah'ın da e, aldatma olayı var.
Nükhet'te de var aynı hikayede.
Ondan sonracıma. Ee, adamlar, adamlar sorulmuş.
Yani bunlar melek, erkekler mi hatalı? Hadi adam
Nilgün biliyorsun Bradley Cooper hayranı. Ee, Saba sonra Nükhet'e George Clooney'i öneriyor. Nükhet hiç sevmem diyor.
George Clooney.
Evet. Ondan sonra Nilgün ben de Nilgün ben de almam demiş.
O Brad Pitt, Brad Pitt'çidir.
Nilgün tabii ki ben de almam der. Onu çok net anlıyorum. Çünkü Nükhet'in yaş skalasında değil. Nükhet çıtırcıdır. Ondan sonra ha yani Nükhet Duru Robert Redford istemiş.
E kırk yaşına selam vermezse?
Ee, sarışın severmiş Nükhet Duru.
Şeyden büyük işte. Şey, Robert Redford'u mu söylemiş?
Ha.
Babası rolünde mi oynayacaklar dizide? Robert Redford kaç yaşında sen biliyor musun?
Onu beğenmiş işte, işte istemiş yani. Onun gençliğini hisseder herhalde.
Ha, gençlik, onun gençliğidir. Ha.
Erkekte neye tahammül edemiyorsunuz sorusuna da Saba Tümer komplekse, Nükhet Duru kabalığa, Nilgün küstahlığa. Üçü aynı kapıya çıkıyor yani.
Yani yakın, yakın. O anlattığın üçü farklı kelimeleri değiştirmiş ama aynı kapıya. Burada şu, şu var. Bir kere e, Nükhet Duru'da, e, Nilgün Belgün'de bence çapkın kadın Lafının en yakıştığı iki kadın. Çapkınlar.
Hı.
Demin dediğin çıtırcı konusunda Nükhet Duru olduğu kadar da ben aynı şekilde Nilgün Belgün de yaptığı açıklamalarda o da ona yakın. Daha genç.
Kadına çapkını yakıştıramayan bir kitle var. Çok büyük bir kitle. Kadın çapkın olmaz.
Yakıştıramayan değil. O kelimeyi konduramıyor.
Flörtöz olur.
Flörtöz olur. Da yumuşatmaya çalışıyorsun. Kadın çapkın olur. Erkek nasıl çapkınsa kadın da çapkındır.
Çapkın kadına yıllarca yollu dediler ama.
Ya şöyle söyleyeyim sana. Peki bak çok güzel bir şey söyledin. Bir erkek çapkınlık yaptığında arkadaşlar arasında anlatıyor. Ya ben bir ayda on kere çapkınlık yaptığım zaman da bütün erkek arkadaşlar alkışlıyor. Aynı kadın ben bir ayda on kere çapkınlık yaptım on erkekle dediği zaman senin dediğin demin söylediği laf giriyor ortaya.
Evet. Her zaman bunu söylerim. Bak erkek değil.
Bu peki bu, bu adil mi peki? Adam aldattığı zaman çok olağanüstü bir şey yok. Aldattı en fazla boşanırım diyorsun. Lan kadın aldattığı zaman ortalık ayağa kalkıyor.
Ha.
Peki yani adamın aldatma hakkı olduğunu biliyorsunuz da aldatma.
Aferin lan feminist erkek.
Evet. Kadının aldatma hakkı olamıyor mu peki?
Ha.
Adamda var, adamda var ama.
Olmalı, olmalı, olmalı.
Adam o hakkı kullanıyor.
Ya bak o enteresan bir şey bak. Gözle görülmeyen, elle tutulmayan bir şey.
Ha, ben haktan yana diye söylüyorum.
Bak ben de sonuna kadar senin arkandayım. Aynı konuyu düşünüyorum. Aynı şekilde düşünüyorum. Ama gel gör ki hani senle şey konusunda da anlaşamadık hatırlarsan. Ee, orada da aynı şeyi söyledim. Evlilik dışı çocuklarda kararı baba verir falan gibi bir şey söylediler ya.
Hı hı.
Babanın da kararı alınmalı bilmem ne falan. Ya baba korunmuyor, bilmem ne yapmıyor, neyse falan, tamam öyle birisi söyledi ya bunu.
Babaya söyle, danışılabilir anlamında dedim ben. He.
Ee, Özlem Savaş dedi. Ondan sonra ama sen babaya bunu sorduğun zaman baba aldıralım mı çocuğu bilmem ne falan filan der de bir ananın içinden parçayı almak kolay değildir. Şimdi kadın anne.
Bu konuştuğumuz konuda en son Hacı Sabancı olayından bahsediyorsun.
Bak kadın. Evet. Kadın, kadının kutsiyeti, kadın bedeninin kutsiyeti.
Tamam.
Ee, analık geni, analık duyguları doğuştan kodludur.
Yani
Aktive edilmemiştir ama vardır.
şimdi
Anladın mı? Anaç, ana, kadın, doğa, bereket.
tamam. Hı hı.
Hani kadın biraz daha özel. Kadının bedeninin özelliği itibarıyla çapkınlıkla ya da flörtözlükle aynı kefede değerlendirilmesi bana çirkin geliyor.
Çirkin. Ben sana şurada bir örnek açayım. Şimdi Hacı Sabancı bir beraberlik yaşamış. Bunun adı altında aşk yok. Bir beraberlik, aşk yok.
Yani şöyle daha bir çok özür diliyorum. Şunu da tamamlarsam tam şunu da tamamlarsam tam ne demek istediğimizi izleyici anlayacak.
Bunda aşk yok. Ha, tamam. Tamam.
Kadın cinsel ilişkide bedeninin içine erkeği misafir ediyor. Doğru mu?
Doğru.
Erkek ne yapıyor?
Misafir ederken de oto on, onu çıkıyor ve onun da otokontrol olduğunu biliyor kadın değil mi?
Gidiyor, giriyor ve çıkıyor yani. Evet.
Hayır. Misafir ettiğinde bir otokontrol var olduğunu biliyor herhalde.
Yani ne demek istediğimi anladın mı? Kadın bedeninin kutsiyetinden bahsediyorum.
Sen demek istediğini anladın mı? Kadın istiyorsa onun otokontrolünü alabiliyor mu?
Evet, alabilir.
Cahil bir kadını konuş konuşmuyoruz.
Hı.
Otokontrolünü almadığım bir şey için diyorum, e, hamile kaldıktan sonra ben otokontrol almadım veya korunmadım. Hacı gel, bu çocuk senin de benim de. Ne yapıyoruz dendi mi? Ben sana bu tarafını söylüyorum. Veya danışıldı mı? Veya bu...
Ya o konu başka bir konu. O şimdi ona girme. Çok da eğlenceli, tatlı bir konudayız şimdi. Şey yapma onu. Ee, ben sadece sana şunu anlatmak için bu konuya girdim.
Bunu. Tabii zor soruyu görünce hadi geç bakalım.
Tabii.
Geç kolayına geç, geç.
Tabii tabii. Şunun için <coughs> sadece şunun için söyledim.
<laughs>
Kadının, kadın bereket, kadın özel, kadın kıymetli.
Tamam. Evet.
Kadında doğuş itibariyle pasifte olan, sonradan aktifleşen bir analık.
Doğru söylüyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Ee, özel bir varlık.
Yani
Dolayısıyla e, doğurgan bir varlık.
doğurgan varlık abi. Doğuruyor o. Doğurgan o. Tabii.
Dolayısıyla çapkınlıkla, çok eşlilikle, flörtözlükle e, kadının ya da kadın bedeninin aynı cümlede olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu muhafazakarlıkla bilmem neyle değil.
Demin anlattığım o değil değil muhafazakar.
Benim kadar eşitçi, benim kadar kadın erkek ilişkileri noktasında ya da hakları noktasında yüksek sesle konuşan insan var mıdır?
Yok.
Anlatabiliyor muyum? Hani bu konuyla ilgili eleştiride bulunacak son insanım.
Ya tabii canım.
Ama e, bazı şeyler var elle tutulmayan, gözle görülmeyen. Anlatabiliyor muyum?
Yana bakarsan burada
Hani e, ben mesela kadına yolda yürürken sigara içmeyi de yakıştırmıyorum. Kadına aşırı küfürbaz konuşmayı da yakıştıramıyorum.
neden ama neden? Çünkü kadının bir estetik duruşu var. Yani o erkek böyle gider içer atar sigarayı belki ama işte kadına aynısını yaptırdığın zaman diyorsun ki ne kadar kaba.
Hah?
O kabalığı erkekte yakıştırıyorsun ama kadına konduramıyorsun.
Ha bazı bazı ba- o küfür dediğin mesele de bazı erkeğin de gerçekten ağzına hiç yakışmıyor.
Doğru tabii canım.
Bazı erkek dümdüz gider sana, gülersin geçersin.
İşte bana küfür yakışır.
Bazı erkek, evet yakışıyor. Bazı erkek bok desin ağrına gider.
Evet, bozulursun ya doğrusu.
Bozulursun.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü şey o başka bir şey ya.
Neden? Onu ciddiye aldığın için.
O başka bir şey yani.
Tabii başka bir ciddi. Çünkü onu, onu sana işletemez.
Anlatabiliyor muyum?
İşle, işlemediği için sana sen onu şey alıyorsun.
Özetle ben bu konuyla ilgili fikrim şu. Evet, güzel kaynatırlar.
Yo bence format çok güzel.
Ama ama bu kaynayan konuları biz daha önce çok yedik içtik.
<laughs> Ama ana kaynakları da belli.
Anladın mı?
Senin demin o yatırdığın masaya yatırdığın erkekler.
Evet.
Yani orada da onlar şunu emin ol. Orada onlar için hiçbir zaman iyi bir erkek olmayacak. Hep anlattıkları, o kaynattıkları olayda hep aldatan erkekler olacak. Anladın mı? E, basiretsiz erkekler olacak. Sıra dışı erkekleri anlatacaklar. Hiçbir zaman evet bu.
Ya mesela bu üçü atıyorum, çok basit bir şey söyleyeceğim sana.
Erkeği mi anlatmayacak.
Üçü çıktı.
Belki eşlerini bile masaya yatıracaklar orada.
Üçü çıktı. Defalarca ben anlat anlat bak Nilgün'ün bir tek boyutlarını bilmiyoruz.
Üç erkekle de ne yaşadığını hepsini biliyoruz.
E tamam işte. Boyutları da aşağı yukarı aynı zaten.
Anladın mı? Biliyoruz.
Yani. Şey de e, Nükhet de, e, Nükhet de iki evlilik yaşamış zaten.
Enteresan ama şöyle bir bak tamam ama şöyle bir konsept yapsalardı mesela. İlk şöyle bir konsept yapsalar. Atıyorum ya, çok basit, bak şu an aklıma gelen bir şey. Yıllar içerisinde kariyer hayatları boyunca yol arkadaşları bilmem neleriyle anılarını anlatsalar mesela. Nükhet Duru'nun, e, Nilgün'ün mesela Emel Sayın'la ilgili acayip güzel anıları vardır mesela, bilirim. Oradan, oradan, oradan tıpkı tıpkı Ata Demirer'in hani böyle taklitleri bilmem neleri falan filan vardı ya.
Nükhet'in çok vardır canım, bayağı vardır. Tabii. E Nilgün'ün yok mudur?
E tabii hani gibi anladın ama Nilgün'ün ben e, ailesindeki o Rum aksanıyla yaptığı e,
Ha. Çok güzel konuşuyor ya. Çok güzel konuşuyor.
ama onları da biliyoruz ama.
Orijinal Rum'dan daha iyi konuşuyor.
Ne yapacaksın, oyuncu olacak, milleti güldüreceksin işte. Tak bir kocayı koluna, o seni güldürsün diyor.
Aslında bu senin anlattığın, bu senin anlattığın üçlüdeki en zayıf halka Saba.
E biliyoruz, ezberledik artık, biliyoruz.
Yani bunlara göre, yaşantılarına göre.
Ben de sana diyorum ki, ben de sana diyorum ki aslına bakacak olursan diğerleri o kadar çok anlatıp eskitti ki aslında en güncel olan Saba.
Zayıf halka. Saba güncel anlasa da onlar kadar dolu olamayacak ama. Onların yaşamışlığı, gelmişliği, geçmişliği.
Ama Saba da haber masasında çok insan ağırladı. Bak şu haber masasında ağırladığın insanlar, onların her birinden arka cebinde mutlaka bir şey kalıyor Hakan.
Tabii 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 doğru. Muhakkak vardı. Yüzlerce konu oldu.
Anladın mı? Yani ee, aslına bakacak olursan en çok Sabah'a ihtiyaçları var.
Yüzler, hala da şu anda başladı, devam ediyor. Zaten e,
Çünkü çok naftalin kokan muhabbetler.
bir de aralarında bir genç olması iyi olmuş.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Yani e, tam şey olmuş. Yani kokonalar olmaktan kurtulmuşlar yani. <laughs> Direkten dönmüş yani.
Anlatabildim mi? Neyse kaynatsınlar bakalım.
Ama bak tutar.
İnşallah.
Daha güzel söyleyeyim. Bunun, bu ne olur biliyor musun?
Ha, tutsun tabii ki, niye tutmasın?
Bana sorarsan bak bu ne olur? Bu Kaynat Bakalım akıllı bir televizyon programı bu program olur haftada bir gün. Talk show gibi bir şey de yapabilirler. Ekranlara bağlarlar.
Kanal kapanır.
İşte ona göre yapacaksın. Kanal kapatacak şekilde yapmayacaksın.
Abi bu, bu şey, hayatım.
Bak format kaynat bakalım yapacaksın. Sınırlarını belirleyeceksin.
Oo, bu üç kadından müstehcenliği aldığın zaman geriye hiçbir şey kalmıyor.
O zaman o zaman dijital kanala gideceksin.
Espri anlamında. Tabii.
Ama olur.
Şimdi Saba da seviyor bunu. Hatırlasana.
Ama olmaz mı sence?
En son kime verdin diyor. Herkese veriyor musun diyor. Şarkı diyorum diyor falan. Ümit'e ne diyor? İlk ne zaman milli olmuştun diyor. Ne hissettin milli olduğunda diyor falan. Yani Saba da seviyor.
Ya yo üçü de yo bulmuşlar birbirlerini. Aynı problem yok. Mesela erkeklere bakış açıları bakıyorsun aşağı yukarı üçünün hemen hemen aynı. Bir fark yok.
Tabii.
Birisi kırk yaşından sonrasına selam vermem dediği zaman e, diğerleri de çok farklı değil. Yani o da kalkıp elli yaşındakine selam vereyim demiyor zaten yani.
Neyse bakalım. Kaynatsınlar bakalım, görelim, biz de izleyelim.
Nerede izleyeceğiz?
Artık.
Çağırırlar mı bu programdan sonra?
Oğlum sen, sen de ben de geçtik onların kriterlerinden. Bizi hayatta çağırmazlar.
Sen bir Nilgün abiyle konuş da bir gidelim bir gün.
<laughs> Bu programdan sonra mı?
Ben
<laughs> Şuraya bir <laughs> bir gün ben gün kahkahası bıraktım buraya. <laughs>
ben sana, sana ben de sana Saba bırakacağım. <laughs>